Evet, Ebul Vefa Hazretlerinin e, duasını paylaşalım mı sizinle? Arkadaşlarımız getiriyorlar. Ebul Vefa Hazretlerinin hikayesi çok gariptir. Çok ibretamizdir hikayesi. Bilmiyorum hikayesini anlatalım mı Ebul Vefa Hazretlerinin? Ama kısaca söyleyeyim. Önemli olduğuna inandığım için, ders aldığıma inandığım için e, anlatayım. Efendim sonra duasını da söyleriz. Bu ara dua aksın. Biliyorsunuz Fatih ile Ebul Vefa aynı dönemde İstanbul'da yaşıyorlar. Ebul Vefa bir tasavvuf şeyhi. Gerçek tasavvuf şeyhlerine, mürşitlerine benim büyük saygım var. Yani hakikaten e, bu, bu coğrafyada da yetişmiş, hala da var, ileride de olacak. Efendim e, Pakistan, diğer İslam coğrafyalarında Suriye, Irak, İran, yani her tarafta vardır. Gönül insanları çoktur elhamdülillah. Ebul Vefa onlardan biri. Denilir ki Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde kapısı bütün hırsızlara, arsızlara, katillere, günahkarlara açık olan Ebul Vefa'yı ziyaret etmek ister. Çok önemli. Özellikle e, bize ders veren, çağımızda herkese ders veren, yani dindarına dindar olmayana, efendim e, dinle ilgili olana olmayana, herkese ders veren çok önemli bir hikayesi var Ebul Vefa'nın. Fatih yanındaki askerlerini, yani saygın vezirlerini filan toplar, atına atlar ve Ebul Vefa Hazretleri'ni ziyarete gelir. Ebul Vefa da geniş bir evde oturuyor, talebeleri var vesaire. Efendim e, Fatih Sultan Mehmet'in kendisini ziyarete geldiğini görünce Ebul Vefa kapıları kapatır. Bahçe kapılarını kapatır. Fatih'i İstanbul'a kabul, Fatih'i dergahına kabul etmez. Çok ilginç. Şimdi birileri önde gelenler dergahımıza gelsin diye, yanımıza gelsin diye can atıyor. Fatih kapıya gidiyor, Ebul Vefa kapıyı kapatıyor. Kabul etmiyor. Fatih hayret ediyor. Diyor ki bizim ne günahımız var? Bu kapı katile kapanmaz. Hırsıza, arsıza, zinakara, sarhoşa kapanmaz. Bize niye kapanır bu kapı? Bizim ne günahımız var? Yanındaki en sevdiği adamlarından birini git bir sor bakayım bu kapı bize niye kapandı da hiç kimseye kapanmayan bu kapı niye bize kapandı? Ne suçumuz var? Gider Fatih'in gönderdiği görevli edeple Ebul Vefa'ya gider, der ki sultan dışarıda bekliyor ama kapılar kapatıldı sultana, onu dergaha kabul etmediniz. Sultan sormak ister, niye dergaha kabul edilmedi?
Fatih gönderirken de edeple sor diyor öyle. Gidip yaka tutup da hesap soracak şekilde değil, edeple sor. Ebul Vefa'nın cevabı çağların her mürşidinin, her idare edeninin, her efendim cemaatinin tasavvuf, Kur'an, hadis, neyse adı neyse, İslam'a hizmet eden, ettiğini söyleyen her grubun insaf, vicdanla takdir etmesi gereken bir tavır. Diyor ki Ebul Vefa, iki şeyden dolayı sultanı istemedik. Bir, bize mürid lazım değil, mürid çok. Bize atının üzerinde Fatih lazım. Fatih orada, biz burada. O fethini yapsın, biz de irşadımızı yapacağız. Bir, çok önemli. İki, Fatih eğer buraya gelir, bu dergahtaki manevi havayı görürse, korkarım ki Fatih Sultan Mehmet bütün hizmetini, himmetini, gayretini ve yardımını sadece bizim dergahımızda akıtır, diğer kardeş dergahlar bundan nasipsiz kalır. Halbuki Fatih yardım edecekse hepimize yardım etsin. Ne kadar âli cenab, ne kadar büyük. Sadece bana değil, kardeşime de, başkasına da. İşte Fatih ve Ebul Vefa. Fatih Sultan e, yanındakine sorar, der ki, Ebul Vefa Hazretleri bunu söylerken nasıldı hali? Yani bizden bahsederken böyle hoşlanmaz bir tavır içinde mi? Diyor ki efendim, Ebul Vefa bunu söylerken gözleri dolu doluydu. Size müthiş muhabbeti var. Fatih'in de gözleri dolu, dolar, atını çeker ve der ki dünyada görüşmek yok demek ki. Fatih gibi büyük olmak, Ebul Vefa gibi azim olmak ve hakikaten görüşemeyeceklerdir. Fatih vefat ettiğinde Ebul Vefa cenazede bulunur. Böyle gönül insanlarımız vardı bizim. Gönlü yüce, azim olan insanlar vardı. Derdi Allah olanlar vardı. İşte o Ebul Vefa'nın duası. Ya Allah, dünya ve ahirette karşılaşacağım her korku için la ilahe illallah.
Her keder ve üzüntü için maşallah bunları okuyacağım diyor. Her bir nimet için elhamdülillah. Hayret verici her şey için sübhanallah. Her bir günah için estağfirullah. Her bir darlık için hasbiyallah. Her musibet için inna lillah ve inna ileyhi raciun. Her bir kaza ve kader için tevekkeltu alallah. Bunların anlamını söyleyeceğim. Her bir itaat ve isyan hareketi için, yani görürsem veya bulunursam içinde la havle ve la kuvvete illa billah el ali el azim. Bunları hazırladım. Ey Rabbim, bize arttır da eksiltme. Bizi şereflendir de hor ve hakir kılma. Bize ver de mahrum bırakma. Bizi seç de üzerimize ihtiyar etme. Ne demek üstümüze ihtiyar etme? Başkasını üstümüze musallat etme. Bizden razı oluver, bizden kabul eyle. Duaları da kendileri gibi temiz ve nezih. Ey kerem sahibi, ey esirgiyenlerin en merhametlisi, duamı kabul eyle. Hamd alemlerin Rabbına mahsus. Aynen öyledir, dediğin gibidir. Allah senin mezarına, mezarını cennet bahçesine çevirsin. Ve ey Ebul Vefa, sen de bize şefaatçi olursun inşallah.